ELAZIĞ'DA BİR İŞ YERİNDEN 80 BİN LİRALIK MALZEME ÇALAN 3 ŞÜPHELİ CEZAEVİNE GÖNDERİLDİ. ÖTE YANDAN 21 SUÇ KAYDI BULUNAN 2 ŞÜPHELİ ÇALDIKLARI KABLOLARI YAKARKEN YAKALANDI. BİR ARAÇTAN SES SİSTEMİ ÇALAN ŞÜPHELİ DE POLİSTEN KAÇAMADI.
ELAZIĞ'DA 3 HIRSIZLIK ŞÜPHELİSİ YAKALANDI. İL Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri kent genelinde çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda şehir merkezinde bir inşaat malzemesi satan iş yerinde hırsızlık yapıldığı bilgisini alan ekipler, piyasa değeri 80 bin lira olan 150 adet demir direk ve 300 adet saç pano çalan şüphelilerin V, A, S, T ve EY olduğunu tespit etti. Şüpheliler düzenlenen operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan şüphelilerin 16 suç kaydının olduğu öğrenildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifadeleri tamamlanan 3 şüpheli adliyeye sevk edildi. 3 şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. ELAZIĞ'DA boş binalarda yapılan kontroller esnasında AG ve FC isimli şüphelilerin boş bir binada kablo yaktıkları görüldü. Bunun üzerine binada yapılan aramada 7 top paketi açılmamış ve 4 top paketi açılmış, plastik kısmı soyulmuş olmak üzere toplam 11 paket bakır kablo ele geçirildi. Şüpheliler yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin 21 ayrı suç kaydının olduğu öğrenilirken çalınan kabloların sahiplerinin belirlenmesi için ekiplerin çalışmalarına devam ettiği bildirildi. Öte yandan bir şahsın ikametinin önüne park ettiği aracına gece sıralarında girilmek suretiyle yaklaşık piyasa değeri 2000 TL olan ses sistemi çalındı. Olayın bildirilmesi üzerine MK isimli şüpheli çaldığı malzemelerle yakalandı. Çalınan malzemeler sahibine teslim edilirken şüpheli adliyeye sevk edildi.